Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P K X oynuyoruz arkadaşlar. Bugün P K X D'de ben e, LOL Surprise bebek topunu aldım. Yeni bir tane daha geldi. Ama onu almadım. Çünkü onu beğenmedim. Harbi beğenmedim. <laughs> Neyse, şimdi hemen onu inceleyelim. Bu arada aldığım parçaları falan daha sonra göstereceğim. Bakın burada gördüğünüz gibi bir tane set var. Bunu yeni koymuşlar. Bu yoktu. Bir de niye dilini çıkartıyor? <laughs> Bakın burada yeni LOL Surprise doğum günü topu diye bir yeni top gelmiş. Yani bu da demek oluyor ki P K X D hala LOL Surprise'la işbirliği yapıyor. Bakın böyle güzel eşyaları var. Aslında güzel duruyor da ben e, beğenmedim. Yani erkeğin çıkacağından korktum. Aslında hepsi bir anda geliyor. on bir T L'lik olanını alınca. Yani hepsi geliyor. altı tanesinin içinden hepsi geliyor. Neyse, bakın böyle çok güzel saçları var ama yok ya, bana göre değil. Ben çok ışıltıyı seven biri değilim. Yani eskiden seviyordum da şimdi. Böyle e, hani LOL Surprise bebekleri, neydi onun adı? Elinde bir şey tutuyorlar ya, suluk. İşte suluk gibi bir şey. Ee, ondan var. Önceki pakette bundan yok. Bakın hepsini aldığımı gösterdim ya. Evet, ben on bir T L'lik olan şey aldığım için, topu aldığım için biliyorum hepsinin geldiğini. Bir sürü eşyayı aldım. Yani hepsini aldım. LOL Surprise. Buna da bir bakalım eşyalarına. Ee, iki tane suluk var, iki tane saç var, iki tane ayakkabı, iki tane e, altlık, iki tane üstlük var. Ee, diğer eşyalar zaten diğer LOL Surprise topunda da var. Gördüğünüz gibi aynıları. Neyse. Ee, bir tane daha paket var ve ben bunu yabancıların kanalından gördüm. Benim şu e, var ya, benim beyaz bisikletim. Durun hatta size göstereyim. Şöyle ineyim. Anlamını bilmediğim için <laughs> böyle diyorum. Evet, bu var ya. Bunu yüz elli elmasa satıyorlar. Ve ben bunu dört yüz elmasa tam paketli kaldım. Şu an duygularımla oynadılar yani. <laughs> Çok üzüldüm. Ama dört yüz elmas yine satılıyor. Yok, yok o paket gitti de dört yüz elmas böyle boyaları falanla.
Ama yine de e, bu normalde bu bisiklet üç yüz elmasa satılıyor. Ve yüz elli elmas. Ben benim yüz elli elmasım boşuna gitti. Benim yüz elli elmasım geri iade yapılsın istiyorum desem de vermezler. Ama en azından boya verdiler. Boyaları iyiydi, güzel. Neyse ben böyle neyse neyse evet. Ben bunu boyasını söktüm, böyle daha çok güzel. Her renkten. Ha, öyle de her renkten var. Neyse. Ee, öyle. Yeni top geldi. Ve yeni bir sürü gördüğünüz gibi e, emoji geldi. Emo bir an <laughs> emoji geldi. Birinci emojimiz bu. Bu şekilde yani bunu böyle e, WhatsApp'ta falan e, bulabileceğiniz emojilerin bazıları gelmiş. Mesela yani normal klavyede de var bir şey yazarken. Mesela ben göstereyim. Hmm. İlk önce onunki buna benzer bir şey ama çıkmıyor. Hmm, ben orayı şimdi şöyle gösteremem. Neyse, e, bunu göstermem gerek yok. Aynı emojiler var. Bakın yani böyle siz bakın klavyede bulursunuz elbet. Çoğu emoji aynı. Yani tam bir klavyeye göre gelmiş emojiler. Böyle bir emoji gelmiş. Böyle emoji gelmiş. Böyle bir emoji gelmiş. Neyse ben yeni gelenlerin üstüne tıklayacağım. Bu gelmiş. Böyle gözünü kapatan maymun mu? Anlayamadım ama maymun galiba. Öyle bir şey gelmiş. Gözler gelmiş. Dans eden bir tane bir bir şey gelmiş. Kız galiba. Burada da koşan bir şey, yani koşan bir gelmiş de koşuyormuş gibi, yürüyormuş gibi. Burada böyle selam yapan bir gelmiş. Oyun konsolu emojisi gelmiş. Oje süren bir, yani oje emojisi diyelim buna. Telefonla, telefonla ilgili iki tane emoji gelmiş. Bence bu güzel olmuş. Çünkü biz bir dakika bekle dediğimizde bazı arkadaşlarımız anlamıyor olabilir. Hmm, ama bunun telefonla ne alakası oldu? Neyse, mesela böyle bir selfie çek demeye üşeniyorsunuz. Bir sel bür. Burger yazıyordu. Bir ay. Bir selfie çek. Selfie çek yazmaya üşen, üşen, üşeniyorsunuz. Buna tıklayın. O size anlar zaten. Bence anlar çünkü bu selfie emojisi bence yani. Ee, diğerleri vardı. Heh.
Bu çok komik ya. Neydi bunun adı? Palyaço. Palyaço emojisi gelmiş. Böyle bir emoji gelmiş. Ne alaka, hiçbir şey anlamadım. Hasta emojisi. Ben bunu çok kullandım arkadaşlar. Ee, benim short video attığım falan zamanlarda, yani epeydir ben video atmıyorum. Neden? Hasta oldum. Çok kötü hasta oldum ve e, konuşamıyordum yani. O kadar kötü bir hasta oldum ama şimdi iyileştim yani. Ve şu an çok terledim. Bu arada hava çok sıcak. İstanbul acayip sıcak arkadaşlar. Bilmiyorum yani. Ne yapacağız <laughs> bilmiyorum. O yüzden de hasta, hasta oluyor olabilirim. Ee, bu iki emoji daha sonra söyleyeceğim. Bu yoktu galiba. Bu vardı da. Yani şimdi gelenler de vardı. O, o neyse. Uyuma emojisi gelmiş böyle. Ee, yemek emoji, emojisi, emojisi diyordum. Böyle bir emoji gelmiş. Bu vardı pardon. Böyle bir emoji gelmiş. Başka emoji gelmemiş. Epey emoji gelmiş yine de. Ha, bu da gelmiş. Alkış emojisi. Ee, şöyle iki tane daha emoji gelmiş. Bunlar da yemekle alakalı. Bunları, aa, bunların ben videosunu çekmiştim. Şimdi eşyaları göstereceğim. İlk önce kıyafetleri aa, durun, ben daha sonra gösteririm bunu. Şimdi ben hemen şey yapayım. Şöyle iki tane kıyafet. Aman saçlardan başladık. Böyle bir saç gelmiş. Bunu ben asla kullanmayacağım yani. Hiç böyle gezmem. Tabii böyle siz isterseniz dersiniz. Belki gezerim. Belki. Ee, böyle bir saçla gelmiş. Bunu da hiç beğenmedim. Gerçekten hiç beğenmedim. Neyse, eski saçım nerede? Heh. Bu saçı çok seviyorum. Bu saçı da bir takipçim sayesinde buldum. Yani takipçim değil de bir arkadaşım sayesinde buldum. Eski videolarıma baktım bu arada. Eskiden benim saçım griymiş. Hiç beğenmedim. Vallahi hiç uyuşturamıyorum. Altına o kadar şey almışım ki. Eskiden saçım e, çok kötü duruyormuş yani, o kadar. Neyse. Ee, nerede nerede? Heh. Böyle bir kıyafet gelmiş ve böyle bir kıyafet. Ya bu kıyafet çok tatlı da yani üstüne giydiği sarı tişört pek uymamış yani bu kıyafet. Sarı tişört olmasaydı başka bir renkte tişört olsaydı daha güzel olabilirdi bence. Bir de böyle çok değişik bir sarı. E, fosfor sarısı gibi bir şey. Bu normal bir şey işte. Kıyafet diyeyim.
Ee, gördüğünüz gibi böyle hmm, kollarında diken gibi şeyler var. Diken mi süs mü anlayamadım ama diken görünümlü. Neyse. Benim neyse de neyse benim yine admin tişörtü nerede? Bu arada oyundaki gün başka bir oyuna başka bir güncelleme daha gelmiş. İyi, kötüden iyi olarak sıralanmış kıyafetler. Hmm, altlıklara bakalım. Heh, burada bir tane böyle hmm, ayakkabımdan dolayı heh, bu kadarmış zaten. Böyle bir tane altlık gelmiş. Gördüğünüz gibi dizinin birazcık altı galiba. Evet, galiba tam dizi değil de dizinin birazcık altında yara bandı var. Değişik işte böyle, bilmiyorum. Değişik. Yani bu zenginlerin bile giyemeyeceği. Ya çok saçma duruyor ama böyle bu fakirinki bu zengininki gibi ayrılmış, ayrılmışlar sanki. Çünkü bu daha pahalı gözüküyor. Bu beş para etmez gibi gözüküyor yani. Neyse ama bunlar çok pahalı. yedi T L. Çok pahalı değil de yani. Ee, bu şekilde gördüğünüz gibi. Yani ben bunu yani LOL Surprise beğendim de bu şeyinkini beğenmedim ben. Şu kızınkini daha çok beğendim. <laughs> Çünkü yani böyle on hep böyle renkli renkli yani. Mesela ben bunu daha çok beğeniyorum bundan. Neden acaba? Eskiden bunu daha çok beğenirdim. Çok değişik. Ee, eldiven gelmedi. Yani yok galiba. Bu arada ben bir tane daha kıyafet aldım. Onları da göstereceğim. Epey şey almışım. Bu arada onu da daha önceden almıştım. on bir T L'lik bir pakette. Ee, ayakkabıları zaten ben daha önceden, çok çok önceden, çok çok değil epey. İşte LOL Surprise'ın geldiği gün, e, doğum günü LOL Surprise'den bahsetmiyorum. Normal LOL Surprise'ın geldiği gün bir iki, üç T L'lik, evet. üç T L'lik bir tane LOL Surprise açmıştım. Zaten bir tanesi üç T L. Onlardan bu iki ayakkabı çıkmıştı. Bunları zaten pardon. Bunları zaten bilirsiniz. Ben hep kullanıyorum yani. Bu ayakkabı eskiden çok kullanıyordum. İlla ki görmüşsünüzdür. Tabii baktıysanız. <laughs> Ayağıma ne yapacaksınız ki ayağımda? Bir tane çanta geldi. Şu şekilde. Zaten bir tane vardı. Yani bir tane çantam yoktu. Bir tane gelecekti. Bir tane de gözlük geldi. Bunu çoğu kişi takıyor. Ben YouTube'da bazen görüyorum. Epey kişi takıyor bunu. Artık bende de oldu. <laughs> Şimdi ee, ama bunu ben kaydetmedim be. Ben bunu kaydetmedim. Ben bunu çok beğendim. Ama olsun. Şimdi e, o şey yapacağım işte, aldığım LOL Surprise'ın kıyafetleriyle bir tane kombin yaptım. Onu göstereyim. Ta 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 tam. Çok güzel değil mi? Saçları kullanmadım. Saçlar kötü yani. <laughs> Neyse. Bu arada eşyaları da göstermek için bu e, kokulu evimizi çıkartalım. Çünkü kokulu ev diye geçiyor bu. Yani kokulu ev diye geçiyor. O yüzden <laughs> kokulu ev diyorum. Şuradan üst kata çıkalım. Eşyaları da görelim. Bu arada bazı eşyalardan bir iki tane geldi. Ben de böyle bir dizayn ettim. Neyse. Gördüğünüz gibi böyle yaptım. Bence güzel oldu. Gözlüğü de unutmadım. Tabii ki gözlüğü unutulmuyor. Ayakkabıyı yine e, siyahını seçtim. Pembe aman beyazını hiç beğenmiyorum. Hiç. E, neyse. Neyse. Yine neyse canım. İşte burada böyle bir koltuk ve ayna var. Böyle makyaj şey gibi, makyaj makyaj yeri gibi işte, makyaj yapma yeri. Burada sandalye var iki yanda. Neden bilmiyorum. Çok saçma. Onu koyduğum gün de neden dedim. Bu yine ilk aldığımdan çıkmıştı. Bunu da görmüş olabilirsiniz. Böyle bir masa, saçma, çok saçma. Bir tane ayağı kırılmış, böyle oyuncak gibi bir şey yerleştirilmiş gibi gözüküyor. E, bu iki oyuncağı kesin görmüşsünüzdür gerçek hayatta da. Ben birini yamuk koymuşum ama olsun. İkisini de böyle koydum. Bunu kesinlikle görmüşsünüzdür böyle oyuncakları. Şöyle oynuyor. Bakın. Bakın ses de çıkıyor. Neyse. Ses de çıkıyor. Burada yeni üç tane müzik gelmiş ama ben şimdi açmayacağım ya. Yok, açmayacağım. Arkadaşlar YouTube'da bazı şeyler vardı. Ben bunu açmıştım daha önce. Olsun, o zaman abonem az da açmayacağım. Olsun. O videomu izlerseniz üç tanesini bulursunuz da hangi video hatırlamıyorum. Hatırlıyorum da adını hatırlamıyorum. Burada ha bunu tanıtmayacaktık değil mi? Şimdi o zaman yeni kaykayımı göstereyim. Video kendi epey eşyalar aldım sizin için. Bakın böyle bir kaykayımız var. Kaykay aldım yani, böyle bir kaykayımız var da aldım. Bakın gördüğünüz gibi epey hızlı. Özel e, zıplaması da bu şekilde.
Yani ben bunu kaykay hayatında bir yıl, yani beş yıl yapsam bile bunu, beş yıllık kaykay ustası olsam bile bu hareketi yapamam arkadaşlar. Nasıl ters takla attırıyor hiç bilmiyorum. Aslında bunu böyle birazcık gerçek hayatta galiba, yani bir fikrim var, onu söyleyeyim. Çok saçma oldu. Bir fikrim var. Fikrim e, böyle birazcık eğilip alttan tutuyorlar bence. Sonra onu e, kaldırıyorlar. Onlar da ya bilmiyorum işte, yani çok saçma. Neyse böyle ama yapamam ben. Hmm, şimdi yeni kıyafetimize bakalım değil mi? Yeni kıyafetimiz, bu arada yeni bir tane telefonda uygulama geldi, onu da göstereceğim. Yeni kıyafetimiz iki tane daha varmış. Neyse ben ikisini de şimdi şuradan göstereyim. Hiç uğraşmadan. Birincisi bu. Sadece bu değil. Altına alamamıştım. <laughs> Saç yoktu. Evet, çantası. Ayakkabısı da yoktu galiba. Yoktu. Kafası vardı. Kafası hatta ilk önce geliyor. Ha, tamam. Hmm, eldiveni vardı arkadaşlar. Ve bu kadarını alabildim. Yetmedi. Uygulamadan geldi bu arada. Sıradaki hedefimde de o var. Ama şimdi orayı neyse göstereyim ya. Ekstrem uygulaması on altıncı seviyedeyim. Gördüğünüz gibi. Sıradaki seviyede altın alacağız ama ben alamadım işte. <laughs> Sıradaki seviyeye geçemedim. Bu şekilde bir kıyafet. Şimdi ekstrem kıyafetimizi de göstereyim. Bu arada on bir T L'lik olan paketten aldım. dört yüz elmasla da kaykayı aldım. <laughs> Hmm, şuradan. Şöyle çok güzel ya. Bakın bu kıyafet şu kıyafetin aynısı. Ama bu daha güzel ya. Harbi bu daha güzel. Daha kullanışlı duruyor. Yani daha kullanışlı derken güzel duruyor. Şöyle. Ay dondu. Harbi dondu. Heh, donmamış. Şöyle bakın. Ee, ben bunu çok beğenmedim. Biraz daha güzel olabilirdi ama yine de iyi. Şunu koyalım.
Ee, he, buymuş ya, varmış. Olmasaydı onu koyardım. Kulaklığımızı çıkartalım. Ayakkabımız. Ayakkabımız. Ayakkabımız burada. Çok tatlı <laughs> bence yani. Çok güzel. Eldivenimiz de vardı. Yani eldiven de vardı. Değil mi? Evet, burada. Arkamıza takacak bir şey yok mu? Yok. Bu kadar da arkadaşlar. Şunu da alayım, görev çantasıymış. Ama burada gözüküyor ya. Şuralara falan gelmiyor. Eskiden geliyordu. Demek he aldığımızda da böyleymiş bunlar demek. Neyse. Ama neyse neyse bıktım şu neyseden. Hı. Bu şekilde gördüğünüz gibi e, kafam çok keltoş duruyor biliyorum. <laughs> Olsun. Kıyafetimiz bu şekilde. Ben ben kıyafete on üzerinden kaç veriyorum? Şöyle bir bakınca kötü duruyor yani. Kıyafet dışında her şey her şey. Eldiven ve kıyafet dışında her şey berbat duruyor yani. Çok beğenmedim. O yüzden dört veriyorum. İkişer puan da kıyafet ve eldivene. Eldiveni çok beğendim böyle. Sanki gerçek hayatta da bunun benzerini görmüştüm eldiveni. Yani öyle geliyor. Böyle görev tamamlamışız. Eşyamızı aldık değil mi? Dans edeyim. <laughs> Dans etmemiz bu kadar sürüyor. Şimdi ben başka ne yaptım? Kaykayımdan biraz göstereyim böyle. Zıplamasını göstermedim galiba. Bakın böyle zıplıyor normal. Özel zıplamasını asla yapamam dediğim gibi. Hı. Adrenalini seviyorum. Okuyayım şimdi. Ee, bunlar nedir bilmiyorum ki. Adrenalin, adrenalini seviyorum. Kaykayı seviyorum. Vuhu, kaykayım çok havalı. Beraber kayalım mı? Yeni kaykayımı görmek ister misin? Havalı hareketler yapmayı seviyorum. Bu muhteşem, heyecan verici. Bilmek ister misin? P K X evreninde bir yolculuğa çıkalım mı? Bence çıkalım. Ama şimdi Şimdi ekstrem uygulamasını söyleyeyim ve nasıl açıldığını söyleyeyim. Arkadaşlar bu bende de normalde kapalı.
Kreatörlerde de galiba kapalı. Ama özel dünyaya geçince o açılıyor. Neden bilmiyorum. Özel dünyada açılıyor. Hiçbir fikrim yok. Ama kreatörlerde açık da olabilir. Çünkü onlar kreatör. Admin'de kesin açıktır da her zaman. Neden? Dediğim gibi arkadaşlar gerçekten neden kapalı olduğunu hiç, yani kapalı olduğundan hiçbir fikrim yok. Bilmiyorum. Ama bence kapalı olması saçma olmuş birazcık. Ee, bu arada bunun için arkadaşlar biri sizin size özel dünyaya davet etmesi gerekiyor galiba. Açılmasını ben de bilmiyorum. Sadece özel dünyada açıldığını biliyorum. O da işte bu kadar çok açıl, yani özel dünyada açılıyor. Bir de görevler çok zor. Ben eve ben yirmi sadık dost giyim eşyası nasıl alayım? Bir de sen bunun karşılığında iki elmas veriyorsun. Sen bana otuz pardon elli elmas vermelisin. Benim o kadar elmasım gidiyor ki yani otuz günlük görev tamam. Ben tamamlarım da diğerlerine zor. Diğer arkadaşlarımıza. Petdex'te yirmi farklı e, sadık dostu daha çıkar. Şimdi ben o ben farklı nasıl çıkartayım? Diyelim ben de e, tüm petler var. Ben nasıl çıkartayım ve bu görevi tamamlayayım? Özel meydan oku. Bunu tam meydan okuma tamamla. Tamam. Emre beş yüz on iki beğeni al. E, bunu baştan sayıyor galiba arkadaşlar. Sadık dostunu yirmi beş kez seviye atlat. Nasıl atlatayım? Çok zor. Belki ben, ben fakirim yani. Sadık dostum yok. Hmm. O kadar savundum ki sizi. Beni alkışlamanız lazım. Umarım P K X'e duyar ve güzel görevler verir. Yani saçma olmasın lütfen. Ee, evet. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Neyse kapanışın, kapan, kapanışımızı kapanışımızı yapalım o zaman. Bu değil de. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, videomuzu like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay. Bay bay.